Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir içerik çekiyorum. Daha önce hiç çekmediğim bir içerik. Ee, arkadaşlar e, ben çok uzun video çekmiyorum ama çektiğim üzere videolarda e, ben böyle bir video hiç daha önce çekmemiştim arkadaşlar. Çekeceğim videodan iki kişinin de haberi yok. Ay bu ne be? Ha. Çekeceğim videodan kimsenin haberi yok arkadaşlar. Bir yandan bunu anlatırken e, bir yandan da şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu kim arkadaşlar? E, Asel'le Neva olacak arkadaşlar. Nasıl Asel'le Neva olacak arkadaşlar? E, şöyle ki ben yirmi dört saat boyunca arkadaşlar Neva ile Asel'i takip edeceğim. Çünkü bu ara onların çok değişik davranışlarının olduğunu gördüm arkadaşlar. Bu yüzden onları yirmi dört saat boyunca takip etmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bunu yapmadan önce Ela neden bu ara yok? Çünkü Ela'nın bir işi var. Daha doğrusu bir tatile gitti. Yani daha doğrusu daha söylemem e, belki Ela izin vermez. Ela tatilde arkadaşlar. Bu yüzden Ela ile video çekemedim arkadaşlar ama Ela ile tek olarak videoları geleceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Zaten Ela'nın kanalında da video gelecek. Bu arada biraz e, ara verdik. O kanalda devam edeceğiz arkadaşlar. Ara verdik derken böyle bir haftalık e, video atamıyoruz. Fakat videolarımız arkadaşlar hazırda. Bir anda bom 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 gelecek. Bom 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 gelecek. Onu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar kıyafetlerimi giyiyorum. Bu arada arkadaşlar e, fark etmişsinizdir arkadaşlar. Neva'nın evi burada arkadaşlar. Asel'inki nerede? Bilmiyorum arkadaşlar. Nerede olduğunu ben de bilmiyorum. Ha bakın tam şurada arkadaşlar. Şurada. Şurada. Şurası arkadaşlar. Başka ev yok zaten. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım diyeyim. Çünkü daha e, değişik olacak. Şimdi arkadaşlar hemen başlıyoruz arkadaşlar. Başlamadan önce ben çok güzel bir e, yani böyle bir kıyafet yapmıştım. Yalnız ben bunu hiç iyi koşamam. O yüzden paten giyeceğim arkadaşlar. Hello Kitty patenlerimi giyeceğim. En, sev en sevdiğim. Bunu kaydedelim. Kaydedelim. Şimdi arkadaşlar tanımamam gerekiyor biliyorsunuz ki arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar muhtemelen onlar orta alandadır arkadaşlar. Videoya başlamadan önce şunu yakalayayım. Eh neyse boşverin. Videoya başlamadan önce arkadaşlar ben onların dünyasına geldim. Ee, arkadaşlar bir yandan şunu anlatayım arkadaşlar. Neva ile Asel arkadaşlar bu ara bir saat önceden oyuna giriyorlar. Böyle bir saat oynuyorlar. İşte sonra arkadaşlar oradalar oradalar. Bir saat önceden oyuna giriyorlar arkadaşlar bana haber vermeden falan. Şimdi arkadaşlar oturacağım. Arkadaşlar görebiliyor musun? Spastik spastik hareketler yapıyorlar. Spastikler. Şuraya gideyim. Aa, beni görürler. Beni görürlerse tanımazlar inşallah. Şurada durayım. Bence belli olmuyor. Ne yapacaklar acaba?
Bilmek ister misin? Hey, dondurmayı ister misin? Dondurma ister misin? Evet. Arkadaşlar burada ne... Ay, görünüyordum. Neva ile Asel arkadaşlar yan yana ama onlar yazı yazarak falan biz genellikle takılıyoruz. Çünkü biz öyle kendimizi geliştiriyoruz. Öyle. Asel'i geliştiriyoruz. Ben de oturayım arkadaşlar. Ben de oturayım. Ben de oturayım. Ee, ben de oturayım arkadaşlar. Ben de oturayım. Ben de oturayım. Ay, aldım. En sevmediğim dondurmayı aldım yanlışlıkla ama. Yapacak bir şey yok. Onları izlemem lazım. Ay, şimdi vaktim bitti neyse. Normal. Arkadaşlar havada oturuyorlar bende. Neyse havada oturuyorlar arkadaşlar. Ben de öyle görünüyor ama siz aldanmayın arkadaşlar. İkisi de havada oturuyor. Of. Arkadaşlar yerim yerim. Arkadaşlar yerim dolu. Arkadaşlar biraz bekliyorum ne yapacaklar ama. Öyle bekliyorlar. Şimdi arkadaşlar ben ben dondurmamı yiyeyim. Ay düştüm. Anam. Ay burnum şey oldu. Gidiyorlar. Nereye? Ay, ay ben çok belli oluyorum arkadaşlar. İnşallah beni anlamamışlardır. Birlikte bir yerlere gidiyorlar. Ee, ben oturuyordum ya. Hmm. He. İnşallah beni geç kalmamam lazım. Ha, robota gidiyorlar arkadaşlar galiba. Çocuk giremiyor. Neyse. Ben gizlice izleyeyim. Asel ağlıyor. Arkadaşlar ne oluyor bugün? İnşallah bir dakika ben şu tepeye çıktım onları görebilmek için. Gözlüğe bak. Neredeler onlar? Arkadaşlar gözler kayboldular. Düşeceğim şimdi. Düşeceğim şimdi. Heh, düşmedim. Ne yapacaklar? Asel duruyor. Neva zıpladı. Şimdi ben buradayım. İnşallah beni fark etmezler. Ne yapıyorlar? Nereye gidiyorlar? Ne yapacaklar? Tıt tırırıt tıt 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 tıt. Asel gidiyor. Bir dakika benim de gitmem lazım. Benim de gitmem lazım. Çok belli olacağım.
Arkadaşlar bir de ben geçen ne gördüm biliyor musunuz? Asel'le Neva siyah siyah kıyafetler giymiş zipline yapıyorlardı. <laughs> Aa, aa. Bakar mısınız arkadaşlar? Ay, neredeler? Nereye gittiler arkadaşlar, bulamıyorum. Oradalar, oradalar. Şu şeyin üstüne çıkacağım. Şunun üstüne çıkayım. Şu ağacın üstüne çıktım arkadaşlar. Beni göremezler bence, ben artık. Şunun üstüne. Hayır, düşmek istemiyorum. Düşmedim. Tamam. Düşmedim. Düşmedim. Yani artık bunu kapatabilirim bence. Yüzecekler. Ben de yüzeceğim. Ama <laughs> çok göründüm arkadaşlar. Ben diplerden gideyim onları da. Mağaraya gidiyorlar. Denize o yüzden girdiler. Ben çıkamıyorum denizden. Mağaraya ne yapacaklar? Mağarada ne yapacaklar? Burada arkadaşlar mağaranın önü biraz değişik olmuş. Ne yapıyorlar? Oha. Ben görünmemem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar şu araya gideceğim. Beni görüyor mu? Görüyor, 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 görüyor. Gitti, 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 gitti. Aa! Ya Rabbim. Ay bir dakika. Aa, beni fark ettiler arkadaşlar. Kaç, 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 kaç. Tamam. Hey! Ya ben niye çıkıyorum suyun yüzüne? Arkadaşlar beni fark ettiler. Bokçuk atayım mı? <laughs> Neyse arkadaşlar, bence çok belli olmam. İnşallah. İnşallah çok belli olmam. Dur ben, ben çıkayım elmas almaya çalışayım dur. Dur çıkayım elmas alayım fark ettirilmeden. Elmas çık, elmas çık. Ee, bir de sürpriz kutu vermiş arkadaşlar. Bu arada bunu da söyleyeyim. Çok alakasız. <gasps> Gidiyorlar, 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 gidiyorlar. Ben Neva'yı takip ediyorum biraz. Asel'i bulamadım çünkü. Ben çok... Oh, nereye gidiyor? Ben çok belli oluyorum şu an. Uçayım şuraya gideyim. Nereye gitti? Bak ben şunu üstüne çıkacağım. İnşallah düşmem. Hah, düşmedim. Beni fark etmezler. Ne yapıyorlar? Ay düşeceğim şimdi, korkuyorum. İnşallah kaydıraktan mı kayacaklar? Taş kıracaklar. Taşın üstüne çıkayım. Taşın üstüne <laughs> çıktım. Arkadaşlar hemen hızlıca çıkmam lazım buradan. Çok görünüyorum. Çok belli oluyorum. Çok belli oluyorum. Çok. İnşallah keşfettiğimdir arkadaşlar. Hmm.
Ne yapıyorlar ben göremiyorum. Asel ikisi de kırıyor. <gasps> Düştüm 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 düştüm. Asel beni fark edecek. Aa, Asel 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 beni fark etmedi değil mi? Fark etmedi. Etmedi herhalde. Etti mi? Etti mi? Etti. Etti. Geri oraya çıkmam lazım. Çok kötü düştüm çünkü. Tövbe yarabbim. Ne? <laughs> Asel. <laughs> Çıkamıyorum. <laughs> Kaldım burada arkadaşlar. Ya beni anlamışlardı. Bence arkadaşlar farklı bir kombinle mi gitsem ya? Ay. Yavrum gerizekalı gibi hissediyorum kendimi. Allah'ın cezası diye kendime dedim bu arada arkadaşlar. Uçmuyor bu. Uçuyor. Uçuyormuş. Arkadaşlar ben biraz şurada, beni görüyor musunuz bilmiyorum ama ne yapıyorlar? Biraz şurada bekleyeyim arkadaşlar. Dedem inşaat yapıyor. <laughs> Gidiyorlar, gidiyorlar. Tam vaktinde bak gelmiş. Uçayım ben. Uçayım, uçayım, uçayım. Görmüyorum. Oo, biraz fazla uçtuk sanki. Nereye gittiler bir dakika. Gideyim şundan. Düşeceğim. <gasps> Tam önlerine düştüm. Önlerine düştüm. Önlerine düştüm. Arkadaşlar düştüm. Önüne... <gasps> Arkadaşlar. Nimda'ya ne yapıyorlar? Nimda'ma ne yapıyorlar benim? Ne yapıyorlar Nimda'ma? Be beni fark ettiler. Neyse. Çok belli olmayayım. Ha, beni fark ettiler mi? Ee, birazcık sinirlendim Nimda'ya olunca. Ne yapıyorsa ne yazıyor? Ne yazıyor? Ee, ben Nimda'yı dövdüm ya. Ben Nimda'yı dövdüm. Hmm diyor arkadaşlar. Neyse. Fark etmemiştir bence. Au! Asel beni bir on dakikayı arayacaktı da neyse. İnşallah beni biraz daha geç arar da onları takip edebilirim. Neredeler? Ha. Ben artık belli oldum. Bence arkadaşlar beni tanımışlardır yani. Ama ismimden fark etmezler bence. Ay arkadaşlar gittiler. Ben fark etmedim. Gittiler gittiler gittiler. Ay, buradalar. <laughs> Yine bir bıçak kaldı. Şurada yatayım arkadaşlar. Aa, normal kıyafetlerine geri döndüler. Herhalde beni birazdan arayacaklar ya. Ben de normal kıyafetime dönsem. Yok ya, beni tanıdılar. Tövbe yarabbim, önlerine düşüyorum. Ben bence böyle bir bebek arabasını çıkarayım. Spastik spastik hareketler yapayım. Spastik hareketler yapıyoruz. Spastik hareketler. Spastik spastik. Anam tövbe yarabbim. Spastik. Ben spastiyim. Ben spastiyim. Spastik. Ben geri zekalıyım.
Arkadaşlar inşallah Asel beni aramaz. Nereye gidecek de bunlar? Arkadaşlar. A- arkadaşlar telefonum çalıyor. Neva ile Asel arıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Neva ile Asel arıyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Ay, açayım. Alo?
Alo Zümra.
Ne yapıyorsun Asel?
Yani biz şimdi Neva'yla hmm, geziniyorduk da daha yeni oyuna girdik.
Evet.
Evet.
E ben de şimdi oyuna gireyim o zaman. Dur dünyanıza geleyim. <laughs> Arkadaşlar kombinim.
Tamam. Gel. Hey, hadi bay bay.
Bye bye. Arkadaşlar neden hızlı böyle kapattılar? Ben geri kombinime döneyim. Işınlanmış gibi yanlarına durayım. Nerede bunlar ya? Nerede bunlar? Ya. Kızlar geldim.
Aa, ben seni e, Zümra. E, bizim işimiz var da bay bay. E, bay bay. Biz gidiyoruz.
Hayır bir dakika durur musunuz? Durur musunuz?
Efendim.
Ben sizi takip ettim.
Ne?
Ve Glitch ve Flicker'dan bir şeyler planladığınızı biliyorum. Ne planlıyorsunuz?
E, hiçbir şey. Hadi gel.
Hayır Asel durun! Arkadaşlar videonun devamını istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Buraya gelin.